Bir düşman
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Demirden Elmasa serimizin 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün full Odin challenge yapacağım. Odin alamadığım zamanlarda arkadaşlar pistol alacağım. Bakalım neler olacak. Bu arada Jett oynamayı bilmiyorum ama Jett aldım. Abi.
Burası.
3 kişi A. Omen'u bekle. Reyna Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sağ ol biraz.
O da site içiydi sanırsam. Helal. Takım çok güzel bir şekilde oynadı. <laughs> Güzel aldık öyle.
Görüş kısıtlanıyor.
Şok oku.
Burası. Burası. Düşman yer.
Site öldü.
Düşman görüldü.
Heaven var.
Bay bay. İyi savaştı.
Bir Heaven daha.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda. Çanta yolda.
Vur istersen. Sage orada.
Bir düşman kaldı.
Çık lan oradan. Adam vuruyordu bizi ya. Helal. Abi şimdi asıl olayımız başlasın. Odin Challenge. Hadi bakalım.
Görüş sağlıyorum.
Ah be. Odin'in açılması çok yavaş.
Son 30 saniye.
Abi A'dan dönen var, vur onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Ah be. B tarafına hiç gitmediğimizi fark ettim ve B'ye döndüm.
Da.
Heaven var, Heaven.
Burası.
Son 30 saniye.
Gelin B'ye.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Reyna da orada. İki kişi orada.
Bir düşman kaldı.
Helal. Omen trade'imi aldı. Helal be.
Sen bir kayasın. Dolduruyor. İyileştiriyor.
Abi hakkımızı alıyorlardı orada.
Düşman görüldü.
Cypher ne yapıyorsun?
Burası.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tertemiz.
Helal be takım.
Görüş sağlıyorum.
Bana Odin oynatmıyorlar ya. Bu arada Odin'le oynamak çok zor ya. Şu sağ kliği direkt açmıyor abi. Direkt sıkınca ama tarayabiliyorsunuz. Veya bunu hiç oynamadığım için diyorum. Bilmiyorum, ben beceremedim.
Görüşürüz. Burası.
Abi Vandal olsa onu vururdum ya. Aim bile tutamıyorum ki silahla. Helal oğlum ha.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Helal be.
Geçti.
Helal size be. Taşıyın beni abi hadi. Bu challenge'ı birlikte başaracağız.
Görüş sağ.
Evet. Orayı görmediniz. Hayatımda hiç jett kullanmadım arkadaşlar ben. Abi challenge üzerine challenge. Hem Odin kullanıyorum hem de jett kullanıyorum. İki beceremediğim şey.
Tertemiz.
Maçı kaybedersek benim yüzümden <laughs> kaybedecekler. Abi ben şu kötü silahlardan kurtulup güzel silahları çekmek istiyorum.
Yerde kal.
Ah be! Hücre ve Heaven. Çok kötü bir silah bu ya. Abi sprey ayarı yok silahta ya. Bunu nasıl kullanıyorsunuz?
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Bombanın orada.
Çanta yolda. Bu sonuncusuydu.
Helal be takım. Taşıyayım ben hadi bakayım. Abi bu seride yüksek rank olunca böyle challenge'lar yapmayacağım. Ha yapacağım. Ama böylesini yapmayacağım.
Bir isteğiniz var mı?
En azından rahat oynayalım ya ileriki şeylerde.
Adama 80 vurdum, niye bekliyorsun? Eşitip vursana. Boşuna damage yedi.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel be. Of nasıl oynadım be. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu silahla en fazla bu kadar plays yapılıyor. Ne yapayım yani?
Burası.
<laughs> Duvar üstü vardı, atladı.
Görüldüler.
Tarayın lan.
Var mı kanka?
Raise şurada.
Burası.
Şok oku.
İyileştiriyor.
Şok oku.
İki kişi var burada. Gidin gidin.
Mid sol.
Aa vermeyin şöyle be. Ah ne yaptın kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Hadi.
Neyse. Nice try. Evet defans tarafını geçtik. Bakalım Odin'le bu tarafta nasıl etkili olacağız. Şöyle ilk roundları bir geçirelim. Odin'imizi çekelim. Başlayacak el.
Ah, dolduruyor.
Ah be!
Spike yerleştirildi.
Neyse adam vurdum. Belki alırlar.
Yük.
Hadi oğlum. Evet.
Baba garaj var baba.
Aha şansa bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bu adam bununla uğraşmasa içeri girse.
Ya amına koyayım, oraya girmeden şuraya.
Görüş kısıtlanıyor. Dikkat dikkat.
Abi benim üzerime her şeyi boşalttılar ya. Hadi abi al şöyle. Ah be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse, nice try. A var, geliyorlar.
Ses de verdim arkası.
Acıdı mı? Ah!
Abi bunlar niye girmemiş? Ya karşı takım çok kötü ya. Kör atıyorlar. Smokluyorlar her yere ve bir adamları önden giriyor ve arkadan duruyorlar ya. Böyle bir şey olamaz. Abi size yemin ediyorum elimde şu an Vandal olsa 30 killdeydim ya. Maç bitmişti bile.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Hadi oğlum. Helal be size.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ah be. Hepsi de oraya bakıyormuş. Helal sana.
İyileştiriyorum.
Long bir. Bir tane long var.
Bir düşman kaldı.
Diğeri long çöz.
Cehennem geliyor.
80 vurdum kanka. Birini çok vurdum, diğeri aldı.
Odaklan Sova.
Helal be takım. Helal be. Abi çocuklar beni taşıyor ya. Allah razı olsun.
Bitti.
Görüş kısıtlanıyor.
Sage.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
İşte love. Abi Odin'le 4 body attım ve adam ölmedi ya. Abi o smoke çok kötü bir smoke. Ne yaptın sen? Acaba bir el Vandal alıp eli kazandırsam mı arkadaşlar? Normal oynanışımla. Ama sonra challenge'ı bozdun abi falan diyeceksiniz. O yüzden yapmıyorum.
Dikkat dikkat.
Top mid'de kanka, üstündeler sola adamın.
Oğlum beni ağır.
Abi şansıma bak, yine Raze ultisini.
Hadi oğlum.
Son 10 saniye.
Abi alabilir mi?
Spike yerleştirildi.
Saldırın lan. O kapı var orada.
Long Heaven altı. Long'u bekleyin. Sova al. Bana yardım ol.
Düşman görüldü.
Nereden geldi o adam? Helal.
Heaven altı, Heaven altı reis.
Şok.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Etkisiz.
Solunda kanka. Solunda direkt. İlk sol lan. Short kapısının orada lan ilk sol. Ha orada.
Helal be. Ben bir şey sormak istiyorum. Abi ben Odin'le maçı taşıyorum falan diyen var mı? Çok iyi kullanabilen var mı bu silahı?
Var mı bana?
HS çaktım solda.
Burası.
Sağa geçti. Çık oğlum, vur şunu sola.
Hadi ama birader ya.
Sova ne yapıyorsun ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Zaten adam. Oo.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi trade alma diye bir şey var bu FPS oyunlarında.
Birlikte onları kendi günahlarında dolduruyorum.
Hani bir takım arkadaşınız ölünce o karşıdaki rakip sıktığı için onun aim'i bozulur ve ikinci çıkan oyuncuya direkt refleks veremez.
Dolduruyorum.
Siz de takım arkadaşınız öldüğünde direkt çıkıp onu vurursanız bu trade oluyor arkadaşlar. Hani orada keşke Sova çıkıp yardım etseydi.
Hızlı ol.
Abi şu takım tutar mı? Şuraya geçer mi acaba adam?
One Heaven. Cypher sağ.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Şok oku.
Heaven'da sonuncu. Sonuncu Heaven'da kanka.
Görüş kısıtlanıyor.
Şok oku.
Ha, güzel, onu aldık.
Smoke içi, smoke içi, smoke içi kanka.
Solda direkt.
Dikkat dikkat.
Sage gitti oğlum, vur onu.
Yeşille vur, kanka onu.
Helal be. Abi sonunda maç bitti ya, çıldıracağım. Abi Odin'le oynamak ne kadar kötüymüş.
Savunucular kazandı.
14 kill aldım ya altın orada, şaka gibi. Sage'e bir şey söylemek istiyorum. Odin'le oynadığım halde senden yükseğim abi. Çok kötüsün ya. Sana kötü bir haberim var ama çok kötüsün cidden. Evet, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu challenge'larda çıldırıyorum ya. Odin ne abi? Odin çok kötü bir silah ya. Hiç kullanamadığım bir silah. Bir de jet aldım üstüne abi. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Sonraki silah ne olmasını istiyorsanız aşağıdaki yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esenlikle kalın. Bay bay.